Kimi öldürüyorsun lan sen?
Ulan Sarp dur!
Sen bekle burada Coşkun. Geleceğim. Kaçamayacaksın lan! Kurtulamayacaksın elimden oğlum! Yaptıklarının bedelini ödeteceğim lan sana! At hadi. At o elindekini. At lan! Gel. Çık şöyle. Yürü. Yürü. Şimdi hangi tarifeyi uygulayayım ben sana? Mert, sen söyle.
Ne istiyorsan yap. Bana ne istiyorsan yap ama bana Coşkun'u ver. Bir 5 dakika konuşayım.
Yok. Coşkun bana lazım. Olmaz.
Sarp yapma. 5 dakika diyorum. Başka bir şey istemiyorum senden. Coşkun'la bir konuşayım. Sonra ne istersen yap bana.
Ulan zaten zor tutuyorum kendimi tetiğe basmamak için. Ne yapacaksın lan sen Coşkun'u? He?
Ailemi soracağım. Ailemi.
Ne demek istiyorsun lan?
Ailem lan. Ailem diyorum işte. Annem diyorum, abim diyorum, babam diyorum. Coşkun benim ailemi biliyor lan diyorum.
Kimmiş senin ailen? Coşkun'la alakası ne lan ailenin?
İşte bilmiyorum. Ben de onu öğrenmek istiyorum. Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum. Coşkun biliyor benim ailemi. Coşkun biliyor. Ne olur bana 5 dakika ver. Annemi öğreneyim lan. Abimi öğreneyim lan. Sonra ne istersen yap bana.
Abin mi var lan senin?
Ha? Varmış. Ama görmedim, bilmiyorum, tanımıyorum. Kimsin lan sen? Ha? Kimsin sen? Kolay mı lan bu soruya cevap vermek? Yıllardır bu sorunun cevabını arıyorum ben. Kimim lan ben? Ha? Kimim ben?
Umutsun sen Mert. Kardeşsiniz oğlum siz. Umut'u arıyordun değil mi? Al sana Umut. Ha. Abini arıyordun değil mi? İşte bu abindir.
Ulan Coşkun! Götün sıkıştı, taşak geçiyorsun değil mi lan? Ha?
Coşkun. Eğleniyor musun lan sen bizimle? Ciddi bir şey konuşuyoruz burada.
Ulan sizle ne eğleneceğim oğlum ya? Gerçeği söylüyorum oğlum. Yıllardır sizden saklanan şeyi söylüyorum. Seni Celal kaçırttı. Baban sussun diye. Anlatsana ona abisi. Babanız Metin Celal'ın tetikçisiydi. O hapse düşünce o sussun diye seni kaçırttı Mert. Yani Umut'u. Yani Umut'u kaçırdı, Mert yaptı ha.
Ne diyor bu? Bir şey biliyor musun?
Hatırlamıyor musun sen bir şey? Ha? Bir şey söyle sen. Umut musun sen?
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Benim çocukluğuma dair hatırladığım tek şey bu puşt.
Sen nereden biliyorsun lan? Celal'in kaçırdığını Umut'u.
Sakın sesini çıkarma yoksa nerede olduğunu anlarım.
Ya ne demek lan bu?
Sesini çıkarma, yoksa nerede olduğunu anlarım.
Dur, dur, dur. Dur, dur. Dur sen. Sen ne dedin daha demin? Ne dedin daha demin Coşkun?
Saklambaç oynuyordun Sarp. Sen yumuyordun, o saklanıyordu. O sırada ona ne dedin abisi? İyi hatırla. Sesini çıkarma yoksa nerede olduğunu anlarım.
Siktir. Doğru lan. Saklambaç oynuyorduk. Sendin değil mi lan? Ha? Sen yaptın değil mi lan Coşkun?
He. Ben kaçırdım Umut'u. Celal yaptırdı.
Celal... Nasıl ya? Bir dakika. Celal baba benim kaçırttı. Olmaz ki böyle bir şey ama o benim babam ya. Olmaz ya. Ben niye hatırlamıyorum hiçbir şey? Ben hatırlamıyorum, öyle değil ki o.
Hatırlarsın Mert, hatırla. Ağabeyinle saklambaç oynuyordunuz. O yumdu, sen duvarın arkasına saklandın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
4, 5, 7,
8,
8, 9.
9, 10,
Ben arkadan sana yavaş yavaş yaklaştım, bir şey söyledim.
11, 12,
Hatırla, sana bir şey demiştim o zaman. Bir laf etmiştim.
13, 14.
Sakın sesini çıkarma yoksa seni bulurum. Sakın sesini çıkarma.
Yoksa seni bulur.
Umut. Abi.
Ama nasıl oldu lan biz? Biz seninle aynı dönem okuduk lan.
Ben yaşımı büyüttüm. Sokaklarda işe yarıyor diye yaşımı büyüttüler. Sokaklarda. Sokakta. Abi.
Kardeşim. Kardeşim. Sensin değil mi lan?
Benmişim. Benmişim.
Buldum lan seni. Buldum seni lan. Sonunda buldum lan seni.
Seni anneme götüreceğim.
Ah, ah. Füsun teyze benim annem mi şimdi? Benim annem mi şimdi?
Annen, annemiz.
Nasıl bakacağım? Yüzüne nasıl bakacağım? Neler yaptım ben? Neler yaptım? Hangi suratla bakacağım?
Şş, bunları konuşmayalım şimdi Umut. Bunları konuşmayalım şimdi. Bunları konuşmayalım.
Nasıl konuşmayalım? Nasıl konuşmayalım? Kebapçı Celal! Neler yapmışsın lan sen? Neler yapmışsın? Baba bildim lan seni puşteri.
Yaptıklarının hesabını bir bir verecek lan.
Benim de vermem lazım. Benim de vermem lazım o hesabı. Ben onu baba bildim. Ben çok çok kötülük yaptım ben. Çok kötü.
Artık ağlamak yok. Yok ağlamak. Birbirimizi bulduk lan biz. Yaptıklarının hesabını verecek. Sonunda annemin karşısına alnın ak, başın dik çıkacaksın.
Tamam. Abi. <laughs>
Kardeşim.
Ay. Ay.